Hoş geldiniz arkadaşlar. Başta Nezire Hanım olmak üzere derneğin tüm ekibe bu fırsatı verdikleri için çok teşekkürler ediyorum. En son görüştüğümüzde konu yirmi bir Aralık foton geçişiydi.
Ses.
Foton geçişiydi en son konuşmada, yani katıldığımda. altı ay kadar bir zaman oldu. Uzun uzun konuştuk. O semineri, o sempozyumu çok iyi hatırlıyorum. Neler olabilir dedik. E, kötü şeyler beklendi dünyada. E, yeni enerji akımlarının açılacağı söylendi. Bazıları hayal kırıklığına uğradılar. Hiçbir şey olmadı dediler. Hiçbir şey değişmedi dedik hepimiz. Fakat foton kapıları açıldı ve kozmik ışıklar yavaş yavaş gelmeye başladı. Çünkü insanoğlu altın çağı hak etti. Her yirmi altı bin yıllık siklusta ki ölçümler yapıldı. Bu tufan da böyle bir ölçüme rastladı ve biliyoruz ki ne oldu en sonunda, e, kim bilir yüzde kaç pozitif çıktıysa insanoğlu yüzde beş mi on mu on beş mi adam olmayacağı anlaşılınca tufan oluyor tabii. Ama bu sefer yüzde altmış beş gibi bir oranla, e, erdem yüksek çıktı insanoğlu ve böylece kozmik ışınlar yavaş yavaş altın çağa hazırlık olarak verilmeye başlandı. yirmi bir Aralık'tan itibaren. Tabii bu hemen bir mucize bir günde bir şey olmuyor. Mart ayında ilk ışık dalgası verildi. Biz onu çeşitli şekillerde hissediyoruzdur. Tabii ne olduğunu bilmiyoruz ama bu bir artı enerji olabilir, yorgunluk olabilir, gerginlik olabilir, değişik bir ruh hali olabilir. Çünkü etkisi hemen görülmüyor bunun. Neticede o ışık dalgasının sonucu otuz bir Mayıs gecesi birdenbire ortaya çıktı. Bir gecede yani. Hepimiz şok geçirdik. Ne olduğunu biz de anlamadık. Hatta başbakanımız hala onun altında bir şey arıyor. Biri organize etti bunu diyor. Mümkün değil diyor yani bunun olması. E fakat o birleşim ruhu öyle bir şey ki alıyoruz kozmik ışığı, alıyoruz, hazırlanıyoruz aslında. Ve bir otomat gibi sanki bir yerden bir şey almışız gibi, bir emir almışız gibi bir anda topluluk ruhu oluştu. Bu benim, bana sorarsanız kişisel olarak tabii hepimiz için öyle değil, inanılmaz mucize gibi bir şeydi. Mucize gibi bir şeydi yani. Biz unuttuk zannediyorduk bir takım değerlerimizi. Bir anda ortaya çıktı ve indigo çocuklar yaptı bunu. Yani seksenli yıllardan sonra üst boyutlardan gelen varlıklar onlar, indigolar. Yani bizden çok daha yaşlılar onlar. Ruhen.
Çok daha yaşlılar bizden. Ve onlar dik durun, erdemin arkasında dik durmayı öğretti. Yalnız bize de değil, bütün dünyaya. Yani bu çok güzel bir şey. Ama biz bunun zaten Türkiye'nin görevli bir ülke olduğunu çoktan biliyoruz zaten. Yani bir kitabından biliyorum ben zaten. Yıllar önce biliyordum. Ee, ama bunun nasıl ve ne zaman olacağını tabii birdenbire olunca hepimiz şaşırdık. Hiç beklenmedik bir şekilde. Böyle bir şey olacak. Ama ne zaman, nasıl olacak? Demek ki bizim de bu görevi taşımamız için bir hazırlık dönemi yaşamamız gerekiyordu. Yani görevi üstlenip onu da uygulayabil-, uygulayabiliyor olmak lazımdı. E, bu indigo çocukların biraz şöyle on dokuz yaşında ölecek yaşa gelmiş olmaları gerekiyormuş. Maalesef hepimiz üzülüyoruz bazı şeylere ama yapılan şey çok büyük bir şey. Şimdi yeni insan bugün konumuz. Şimdi bu verilen kozmik ışınların görevi aslında insanı altın çağa hazırlamak. İlk adımın Türkiye'den görevli ülke olduğu için Türkiye'den e, ateşlenmiş olması da benim açımdan çok normal. Artık hepimiz de biliyoruz zaten böyle olduğunu. Dünyaya bir anda yayılması da, çünkü her yerde hazır kitle var. Zaten bir arkadaşımız İnci Hanım, Deniz Hanım, bir şeyden söz ettiler, bilinç havuzundan söz ettiniz değil mi?
Deniz Hanım.
İşte bilinç havuzu otomatikman insan birebir de yansıyabiliyoruz, gruplar halinde de yansıyabiliyoruz, ülkeler halinde de yansıyabiliyoruz aynı bilinç havuzuna. E, farkında olmadan Brezilya'da da aynı şey oluyor. Yani e, o kadar uzaktan hissedebilmek aslında pek normal değil. Hem de hemen hissetmek yani. Dikkat edersek böyle bir kitle var, hazır kitle. Bu kitle ne diyor? Bunun dinle, şeriatla, onunla, bununla, e, Hristiyanlıkla, Çin'de de çünkü aynı şey oluyor ya da Budistlikle bir alakası yok. Burada bir insan kitlesi diyor ki, sen beni idare edemezsin diyor. Ben özgür bir insanım. Benim istemediğim bir şey yapamazsın. Beni zorlayamazsın. Benim onurumu yerle bir edemezsin. Beni görmemezlikten gelemezsin. Çünkü eşitiz diyor. Bunun altını çiziyor. Şimdi bu dünya tarihinde ilk defa görülen bir toplu direniş. Çeşitli ülkelerde. Ama Martin Luther King çıkar, belli bir ideal arkasında bunu yapar, bir kitle vardır. Bu öyle bir şey değil. Bu dünya insanının e, uzun yıllardır süregelen güçlü ve zalim otoritelere birden baş kaldırması demek oldu. Ortak paydası budur yani.
Dur bakalım orada. Deyip bir de erdemli bir davranış. O kadar erdemli, o kadar soylu ki yani. Şimdi bu nasıl bir şey? Şimdi biz bu kozmik ışıklar verilirken bir amaç da boyutların ayrılması, kıyam dediğimiz olay aslında mahşer kıyamdan önceki. Ee, üçüncü boyut varlıkları iken dünya e, belli aşamalardan geçirilerek dördüncü boyut varlıkları haline geldik. Büyük, yani zaten dördüncü boyut varlığı altın çağı hak etti. Şimdi beşe geçişler var. Altı ufukta görünüyor. Zaten yedide melekül alemi. Daha ötesi yok yani. Şimdi üçüncü boyut varlıklarının bir kısmı kilitli. Yani biz istesek de, hatta Kur'an'da öyle bir ayet de vardır değil mi? Onların gönülleri kilitli. İsteseniz de açamazsınız, onları ben açarım denen varlıklar bunlar. Yani şey bunlar, e, denetim mekanizması. Akit vererek gelmiş. Bir noktada şeytana akit vermiş. Demiş ki mesela şeytan ne demiş Allah? Ben deneyeceğim. Bana izin ver demiş. E dene demiş o da yani. Hadi bakalım. Sen mi kazanacaksın ben mi? Tabii Allah'ın kazanması daha normal değil mi? Neticede öyle oldu. <laughs> Fakat birinin denetlemesi gerekiyordu. Bu kilitli üçüncü boyut varlıklarının büyük bir kısmı büyük bir ihtimalle denetim mekanizması. Yani ben kendime göre iyi bir insanım da, da acaba hakikaten iyi miyimdir? Birinin de beni, yani ben şimdi kimya dersine oturup akşama kadar çalışsam, bir hoca sınav yapmasa ben nasıl emin olacağım yani? Kim emin olacak onu iyi bildiğime gibi bir durum var ortada. Fakat onların da her an kilidi açılabilir. Bu dönemde. Çok zor da olsa. Biz yapamayız onu ama. Ha şimdi dördüncü boyut varlıklarının e, yapmaya çalıştığı şey şu ana kadar, yani bu düzen, düzenin atak atağa başlamadan önce, yirmi bir otuz bir Mayıs'tan önceki zamana kadar e, bireysel yetiştirme, kendisini bireysel olarak hazırlama, altın çağı hazırlama dönemiydi. Bunun en yaygın örneğini yaşam koçluğunda gördük mesela. Kuantum olumlamalarında gördük. Bireysel olarak meditasyonlarda gördük. Yogalarda gördük. Ee, bazı tasavvufun bazı boyutlarında da mutlaka tatbik ediliyordur. Yani bireysel olarak mümkün olduğu kadar arınma hareketi bu. Fakat bizden istenen aslında beşinci boyuta geçebilmek için, ki geçenler, aramızda beşinci boyuta geçebilenler de var. Büyük bir ihtimalle o indigo çocuklardır onlar da. Bireysel geçişini tamamlayıp ben değil biz varız bilincine gelebilmek, toplumsal birlik bilincinde hareket edebilmek aslında bizden beklenen. Beşinci boyuta geçebilmemiz için.
Peki bu neden isteniyor bizden? Çünkü asıl birleşim e, evrensel birleşimdir. Biz daha dünyada birleşmedik. Şimdi Türkiye'de birleşiyoruz. Birleştik sayılır. Dünyada birleşeceğiz. Erdemli insan olarak temsil edeceğiz. Dünya insanoğlu varlığını edecek duruma geleceğiz. Sonra da diğer evrenin varlıklarıyla tanışacağız. Yani biz kendimizi tek zannediyoruz. Çok şaşırıyor, şaşkınlık verici bir şey bu yani. Koca kainatta yalnız bizim yaratılmış olmamız mantıklı geliyor mu size bilmiyorum. Bana hiç gelmiyor yani. Ee, şu, şu kadarcık bir şey de var. Gerisinde hiçbir şey olmaması. Onlar da yaratılmış bizim gibi. Onların da Allah'ı bizim Allah'ımız. Başka bir Allah değil ki yani. Niçin tanışmaktan korkuyoruz? Ne yapacaklar bize yani? Belki de onlar bizden korkuyor. Korkar yani görseler. <laughs> Şu halimizi görseler. <laughs> Şu polislerin yaptığını görseler ödleri kopar herhalde. Gibi de bir durum var. Şimdi bu yeni insanın, yeni insan bir kere erdemi esas alan insan. Bunu insanın yaratılışın esası sayan insan. Akılla gönülü bir etmiş olan insan. Bu nedenle durabilen insan. Duran adam yani. Sıkı duran adam. Oyuna gelmeyen adam. Kandırılamayan adam. Yoldan çıkarılamayan adam. Yıldıramayan adam. Yıldıramazsınız. Dövseniz de sövdüyseniz de doğruysa doğrudur onun için. Böyle budur gerçek insan. Gerçek insanı sergilemeye başlıyoruz. Bu yüz binlerce yıldır insanoğlunun özlemi bu zaten. Şöyle düşünüyordu herkes. Ya ne biçim dünya bu? Hep kötüler kazanıyor. İyiler ya salak yerine koyuluyor, çok affedersiniz, ya sömürülüyor. Hep kaybediyor, hep kaybediyor. Kötü mü olmak lazım acaba gibi bir şeyler oluşuyor yani insanda bir hayat hakkında bir soru işareti oluşuyor. Niye geldik, niye yaşıyoruz, nereye gidiyoruz? E, bu nasıl bir düzendir, bu ne haksız bir düzen, bu adalet yok mu bu dünyada falan gibi e, bir sürü şey. Tabii bu neyse siyasete giriyor, onu söylemeyeceğim. Yani bunu asıl başlatan ülkeyi biliyoruz hepimiz zaten. <laughs> Ondan sonra e, yani bu erdem hareketinin, gerçek insan hareketinin bir gençlikle ve Türkiye'den çıkmış olması çok onur verici. Yeni insan bu işte. Bu isteniyor bizden. Erdemin arkasında durmak.
Ve belki de üçüncü boyut var ve dikkat ederseniz üçüncü boyut varlığı anlamıyor ne olduğunu. Anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz, katiyen anlamıyor. Olamaz böyle bir şey. Bunun altında bir şey var diyor yani. Çünkü onunla donanmamış. Öyle bir e, donanımı yok. Hissedemiyor. Aynı şeyi de hissedemiyor. Aynı şeyi yapamıyor da aynı yolda. Şimdi o zaman bu yeni insanın yapacağı şey savaşmak yerine orantısız zekayı daha da orantısız hale getirmek. Hiç anlaşılmayacak hale getirmek yani. E, o zaman onunla savaşamıyor çünkü. Onu hiç anlamıyor. Hani bir tane de biz indirsek çok güzel anlaşılacak. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi böyle bakarsak bu, bunu özellikle örnek verdim çünkü bu çok güncel yaşadığımız bir şey bizim. Her gün, her dakika işte bir, bir buçuk aydır içinde yaşadığımız bir olay bu bizim. Yeni insanda bu olayı e, tek başına, böyle bir olay hiç yaşanmadığını düşünelim. Ülkemizde böyle bir olay yaşamıyoruz şu anda. Öyle bile olsa kişisel gelişmeyi tamamlayıp, yani akıl, mantık, şuurla gönül denkleştirmeyi başarıp bunun arkasında durabilen insan, yeni insan. Bunun için kozmik veriliyor bize. Bunu sağlamlaştırmak için. O da neden? Şuraya bir uzay aracı gelse şimdi. Siz kimsiniz dese? Birisi diyecek ki ben Hristiyanım, o Müslüman, işte o Kürt, bu Türk, öteki bilmem ne. Öyle bir şey yok. Ben insanoğluyum dememiz lazım. Bunu öğrenmemiz lazım bir kere. Yani Mars'ta gelse ben Mars'ın kuzeyinden güneyinden demeyecek. Mars'tayım diyeceğine göre <laughs> bizim de bunu canı gönülden söylememiz için önce bir insan bütünlüğünü hazmetmiş olmak gerekiyor. Yani bugün Türkiye'de olan o muhteşem bileşimi bütün dünyaya yayılmış olduğunu düşünelim. Dolayısıyla zaten üçüncü boyut varlığının egemenliği, geçerliliği giderek eriyecek. Belki onların da bir kısmının kilitleri açılacak belki de. E, bunun geçerliliğini gördüğü zaman belki de. Yeni insan demek de bunu kastetmiştim ben. Bu açılımın, bu figürün arkasında durmamız gerekiyor. Kendimiz durabiliriz, destekleyebiliriz, hiç yılmadan. E, bunun bir hayal kırıklığıyla sonuçlanma ihtimali bu böyle bir hareketin milyonda biri bile yok. Çünkü ok yaydan çıktı derler ya. E, bir kere o bu asa, asil davranış sergilendi. Artık geriye dönülemez. Daha ileri gitmemiz lazım.
Bunun için kutluyorum hepimizi. Ülkemizi de, bütün insanlara da kutlu olsun. Ama bunu şunu da hatırlayalım. Bu iki bin yirmi bir Aralık iki bin on ikide ki yeni foton kuşağının kozmik ışınları, hediye edilen insanoğluna kozmik ışınları ki, e, şimdi işte yirmi altı Temmuz değil mi? yirmi altı Temmuz on üç Ağustos ikinci ışık dalgası geliyor. İkinci Mart'taki gibi. Tabii yine hemen çıkmayacak bunun şeyi. Hatta on üç Ağustos'ta en yüksek noktada vortexler açılıyor. Böyle fışt bir ışık dalgası veriyorlar, bekliyorlar. Hepsini hazmedemeyiz çünkü. Onun gereğini yaptıktan sonra gene bekleniyor. İkinci ışık dalgası değil mi? Öyle değil mi Nezire Hanım?
Ay ay yapıyoruz onu.
Şimdi ikinci ışık dalgasını bekliyoruz.
Her, her ayın ikinci pazarı o ışık dalgası.
Hayırlı olsun. <laughs> Işık dalgası. Bakalım bu sefer nasıl bir sürpriz yapacağız? Çünkü bizim de haberimiz olmuyor. Teşekkür ederim.